Öncelikle hepinize merhaba demek istiyorum. E, Medeniyet Üniversitesi'ne ve GASAM'a bu güzel organizasyonu için çok teşekkür ediyorum. E, Sayın Başkan e, Cemal Beyefendi'nin e, çabalarını e, çok e, teşekkürlerimle kabul etmesini istirham ediyorum. E, çünkü e, gerçekten e, e, belli imkanlarla e, büyük imkanlar yaratmak üzere e, bir çaba sarf ediyor ekibiyle beraber. E, lütfen teşekkürlerimi kabul ediniz. E, bu arada e, Sayın Büyükelçimiz gelmeden hemen arkasından konuşayım ben. E, iki bin on üç senesiydi. E, iki bin on üç senesinde Sri Lanka'da ben daha evvel başlamıştım Colombo'ya gidip gelmeye ve e, bir otelde kalıyorum. E, iki bin on üç senesinde otele Türk bayrağı çekildi. Ben de ya senelerdir bu otelde kalıyorum. En sonunda anladılar ve bana bir Türk bayrağı çektiler diye çok sevinmiştim. <laughs> Meğer Sayın Büyükelçimiz otele gelmiş ve otelde kalmaya başlamış. Kendisiyle iki bin on üç senesinde otelde karşılaştık ve tanıştık. Sonraki serüven içerisinde de çok hızlı bir şekilde Colombo'da, Sri Lanka'da Büyükelçiliğimizin hızlı bir şekilde açılmasını, rezidansımızın açılmasını gözlerimle gördüm ve şahit oldum. Sayın e, hocamız e, e, Gamze hocamızın iyi haber diye konuşmasında geçtiği Türk Hava Yolları'nın e, başlaması ile ilgili her iki elçiliğin de büyük çabasını gözlerimle gördüm. Onun öncesinde ben Sri Lanka'ya sadece bir uçuşla gidebiliyordum. O da Emirates ile Dubai üzerinden. Ve şu anda bugün itibariyle İstanbul'dan biniyorsunuz, Colombo'da iniyorsunuz e, e, kolaylığının yaşandığı bir uçuş söz konusu. Bunun yanı sıra e, Kuveyt'in El Cezire, e, Saudi Arabistan'ın Air Saudi'ye uçuşları da e, ilave oldu. Keza Katar Airways'in Doha üzerinden uçuşu. E, dolayısıyla e, bu jeopolitikteki mesafe dediğimiz mesafenin ortadan kalktığını söyleyebilirim. Bana e, Sri Lanka nerede diye sordukları zaman şöyle işte sağa dön altı bin kilometre git orada diye cevap veriyorum. Çünkü artık içim çok rahat, o altı bin kilometre sekiz bin kilometre havadan oldukça kolaylaştı.